Geliyor. Ne?
Yok, dolaşıyor orada.
Değil ama abi geziyorlardı aşağıda.
Orada galiba. Çok sakin ol.
Demin 3 tane oldu. Ben çayı demledikten sonra baktım.
Orada orada. Orada orada. Baba aşağıda geliyor.
Heh, az daha köşe yap abi.
Gel gel geliyor çocuk. Kardeş geliyor.
O kadar alınmış.
Kardeş geliyor.
Nerede?
Şakası yok.
Yine burada. Ya onu takmışlar. Renge bak, aşağı inince renk geliyor.
Kaç dakika olmuştur yakalayalı abi?
O daha var. 3-5 dakika oldu.
3-4 dakika falan oldu ya.
3-5 dakika oldu. Çektiğim misnaya bak.
Bu ufak 4 kilo.
<laughs> Ufak. <laughs>
Yapma. Gitme oraya be.
Ulan abi aşağıda 4 tane daha balık var biliyor musun?
Vallahi bu şey, herkes tetikte olsun.
Demin ben çayı demlediğimde birdi.
Şey yapabiliriz yalnız.
Arkama bir döndüm bir daha döndüm 4 tane oldu.
Ha takıldı mı?
Sal abi takıldıysa şey yapma.
Topluyordum. Tamam.
Ben tutunca çekmiyordum yolda. Tamam. Ulan abi sabah ne demiştim ben? Ben şansını hatta böyle demiştim. Hakikaten dediğinde yapıyor. Sabah yapıyordum.
Hı.
Bak bana vurdu kaçırdım.
Baba işte o senin o senin.
Ben bana vurdu Turan abiye yakaladım.
Belim ağrıdı ya. Çek çek. Bu nereye kadar kardeşim?
Bak Turan abi.
Ya vallahi belim ağrıdı kardeşim ya.
Bence Silo abi.
Allah Korsa'yla gelmen lazım senin aslında.
Turan abi. Bana vurdu Turan abi.
Fangri. Ya da sinarit de olabilir.
Hangi mi?
Sinarit gibi geldi ama. Sinarit de alıyor. Dışarı kullanıyor. Buradan sinarit.
Bence
Sinarit. Sinarit.
Sinarit geliyor.
Sinarit ama 4 kilo falan.
Neydi? Kötü mü?
Ayna vermemesi lazım ya.
Vermedi daha.
Ha boşalttı. Verdi aynayı da gördüm. Ufak bir evet parlama verdi.
Vermedi daha. O güzel bir parlama.
Evet. Boşalttı şu an.
Kanalı iş başı.
Şu an sana dedirdi kendini.
Yoksa öyle girdi ama.
Oo geldi bak bak bak. Ne o fangri mi?
Nerede ya?
Fangri. Fangri, fangri.
Ha gördüm ya.
Fangri.
Yok, yok galiba.
Hayır, fangri. Fangri.
En altına girdi, açtı Turan abi.
Aynen şuralar başlığı açtı.
Tutacağım ben seni.
Aa. Aa.
Oo, güzel.
Evet.
Oo, güzel. Geçen seferki yakaladığın gibi ha.
Kırmızı.
Kırmızı geldi ama.
Vallahi vallahi.
Vallahi çıkartacağım.
Çok girdi tekne altına.
Tamam biliyorum.
Çok girdi burada. Getir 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 kepçe getir.
Ama dur. Fena değil. Elim ağrıdı vallahi Batı. Benim ismimi bir
Ah ben olmasam alamayacaksınız bak diyorum teknenin altına girdi diye.
Ha. Biz neleri aldık? Ben motoru ileri verdim, öyle çıkardım aşağıdan. 4 kiloluk gridayı.
Abi bu tarafa gel önce de.
<laughs> Ne olur bu balık.
Turan abi bu tarafa gel önce.
Güzel. Abi 3 kilo falan sanki o ya.
Geçen günkü gibi.
3,5 falan.
Şu an sen kilo tahmini yapma.
Geçen günkünden küçük. Şu an
Ne abi?
Kilo tahmini yapma sen, tutmuyor.
Batı. 3,5 falan.
3,5 falan bu ya. 3-3,5. Bu net belli abi zaten ya şeyinden.
Şunu çıkartın bakalım.
Bu hırsızdan almış. Aynen.
Dur bir iki foto alayım şimdi şuradan.